Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet, böyle doğaçlama bir doğa yürüyüşünde sizlere bir video çekmek istedim. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Almanya'dayım, Münih'teyim. Buraya yaklaşık on ay önce geldim ve burada çalışıyorum. Ee, çalışma amaçlı buraya geldim tabii ki. Normalde bir lojistik uzmanıyım. Uzun yıllar Mersin Uluslararası Limanı'nda çalıştım sevgili dostlar. Ve daha sonra güzel bir iş sözleşmesiyle Almanya'ya, Münih'e yerleştim. Bu kısa bilgiden sonra sizlere şimdi bu güzel manzaralı doğa yürüyüşüyle beraber Almanya'ya göç konusunda bazı bilgiler vermeye devam edeceğim. Son zamanlarda özellikle e, Almanya'ya göç konusu oldukça popüler hale geldi. Zaten popülerdi. Almanya'yı biz e, Türkiye olarak oldukça yakından takip eden, bilen, hatta binlerce e, Türk'ün Almanya'da olması sebebiyle sıklıkla Almanya ile ilgili haberdar olan, haberleri bilen kişiler olarak zaten bu popüler konuyu biliyorduk. Şimdi Almanya'ya göç gerçekten çok popüler sevgili dostlar. Fakat e, son zamanlarda beni rahatsız eden bazı konulardan dolayı ve yeterince e, Almanya ile ilgili ve bu göç süreçleriyle ilgili tecrübeye ulaştığımı anladığım için ve hissettiğim için sizlere bazı göç videoları çekmeye karar verdim ve bilgilendirmek amaçlı bazı videolar çekmeye karar verdim. Şimdi tabii şöyle, bu arada biraz sonra yollar zorlay- zorlayıcı olacak. Zorlu yollardan geçeceğim. O arada biraz <laughs> konuşmayı durdurabilirim. Ama devam edeceğim anlatmaya size. Hem yürüyorum hem anlatıyorum. Etrafa da bakıyorum, ekrana bakamıyorum, kusura bakmayın çünkü yollar biraz tehlikeli olmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Sevgili dostlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Almanya'ya göç konusu çok popüler. Evet, Almanya'ya tabii ki gelmeniz ya da gelmek istemeniz gayet normal. Bu sizin en doğal hakkınız. İnsanlar daima daha iyiye, daha iyi yaşam koşullarına, daha iyi ekonomik koşullara ulaşmak için tabii ki gayret sarf edecekler. Bu o kadar normal bir reaksiyon ki. Fakat son zamanlarda e, sosyal medyada çıkan videolar gerçekten akıl e, dışı. Yani e, şöyle birkaç örnekle e, size hatırlatmak istiyorum. Yani Almanya'ya herkes gelebilir. Almanya'ya çıkın çıkın gelin, koşun koşun gelin vesaire gibi böyle saçma ve e, akıl dışı söylemlerle insanların e, heyecanlanmasına, gereksiz ümitlenmesine sebep olan insanlar var. Ve bu insanlar bir kişi değil, iki kişi değil, çok fazla. Yani özellikle sosyal medyada artık, kusura bakmayın sesim titrerse çünkü yol biraz dik. Ah, siz manzaraya bakın, ben de konuşayım.
Hop. Ee, yani o kadar fazla akıl dışı söylemle insanların e, duygularını, düşüncelerini ve isteklerini yönetmeye çalışan, yöneten ve buradan ciddi ve anlamsız gelirler elde eden insanlar var ki, oysa ki bütün bu bilgilerin tamamı e, konuştukları ve söyledikleri bilgilerin doğrusu e, Almanya konsolosluğunun internet sitesinde Türkçe bir şekilde yazarken maalesef halkımız, insanlarımız ve göç etmek isteyen insanlar burada yazan Türkçe yazıları anlamak yerine bu boş konuşan insanların e, laflarını daha çok dikkate alıyor. Nedense ilginç bir şekilde bu konuları daha çok dikkate alıyor. Yani halbuki konsolosluğun internet sitesinde yazmış. Almanya'ya gelmek istiyorsan ne gibi şartları sağlaman gerekiyor? Şöyle manzarayı göstereyim sevgili dostlar. Şöyle yapayım, kamera dönsün. Evet. Oldukça derin, güzel, keyifli bir yol burası. Ümit ediyorum ki sizler de buralara e, doğru bilgileri ben size vereceğim. Geldiğinizde buraları gezersiniz. Ümit ediyorum bu duyguları benimle şu an yaşadığım ve bu zamana kadar yaşadığım duyguları sizler de yaşarsınız. Konuya tekrar dönecek olursak sevgili dostlar, bir saniye şu kamerayı sağ elime alayım. Daha rahat edeceğim sanıyorum. Evet. Çünkü yol biraz dar. Hops, biraz da kaygan ve nemli bir ortam. Nemli ama hava çok güzel. Ee, konuya tekrar dönelim sevgili dostlar. Bu arada ben pozisyon değiştirebilirim. Siz hem izleyin hem ben konuşayım madem. Devam ediyoruz zaten. Müthiş güzel bir doğa yürüyüşü. Buradan inerken ayağımızı kırmazsak iyi. Heh. Şimdi insanlar e, sosyal medyadan daha kolay bilgiye ulaştıkları için Instagram'dan ya da YouTube'dan ya da benzeri diğer sosyal medya kanallarından insanlara herhalde e, bu daha kolay geliyor. Yani okumak zor geliyor insanlara. Yani okuyup araştırıp öğrenmek zor geliyor. Oysa ki doğru bilgi konsolosluğun internet sitesinde varken ısrarla insanlar kendilerini gereksiz bir şekilde, tabiri caizse biraz argo olacak ama gaza getiren insanları daha çok seviyorlar. Böyle gaza gelmek istiyorlar yani. Gaza gelecek. Oo, ben de gidebilirim. Oo, gideceğim, gideriz, ailecek gideriz, komple gideriz. Ya herkes Almanya'ya gelemez. Önce onu söyleyeyim. Herkes Almanya'ya gelemez sevgili dostlar. Bakmayın siz. Ee, <clears throat> İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra buradaki çalışan nüfus az olduğu için ve çalışacak insan doğru düzgün kalmadığı için yoğun bir şekilde hiçbir belgeyi kontrol etmeden buraya gelen insanlara ve daha sonra onlardan o doğan çocukların burada yaşadığına ve burada Türklerin olduğuna bakmayın. Öyle siz Türkiye'de doğmuşsunuz, büyümüşsünüz, eğitiminizi almışsınız. Eğer çok e, yüksek bir eğitime sahip değilseniz, ortalama bir eğitime sahipseniz, e, Buraya gelmek öyle kolay değil. Hem kolay hem kolay değil. Şimdi nasıl kolay nasıl kolay değil onu anlatayım. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Ee, şöyle kolay. Eğer bu bilgilere e, doğru yollardan ulaşırsanız, yani konsolosluğun internet sitesinden ya da e, örnek veriyorum Almanya'da gitmek istediğiniz bir eyaletin internet sitesinden göçmenlikle ilgili, buraya nasıl geleceğinizle ilgili yolları eğer bu doğru kanallardan okuyarak, okuyarak arkadaşlar, okuyarak, hacıya hocaya inanarak değil, okuyarak eğer buraya gelmek isterseniz bu, bu bilgileri baz alırsanız e, buraya gelmek kolay. Çünkü yapmanız gerekenler o kadar net bir şekilde anlatılmış ki yani daha adam ne desin yani. Adam söylemiş işte neye ihtiyacın var. Ee, ama sen bunları görmek istemiyorsan ve kendini hayal aleminde gezdirmek istiyorsan, gerçekleri yaşamak istemiyorsan ve hayal aleminde dolaşmaya devam etmek istiyorsan o videoları izle, gaza gel. Ee, gaza gelebilirsin. Gayet normal. Ben de gaza geldiğim olmuştur. Ki ne zaman gaza gelsem her zaman yanlış yapmışımdır. Evet. Netice itibariyle doğru bilgilere ulaşmak için e, doğru internet sitelerinden bakarak, okuyarak, araştırarak ve doğru kişilerin danışmanlığında buraya gelmek, Almanya'ya gelmek kolay. Nasıl zor? Az önce anlattığım gibi. Nasıl zor? Zor yollara ve yanlış bilgilere inanarak, gereksiz bir e, heyecana kapılarak, insanlara lüzumsuz ödemeler yaparak, beş bin, altı bin euro, on bin euro istiyor adam. Ne için istiyorsun abi? Zaten her şey yazıyor. Her şey yazıyor internet sitesinde. İnsanlardan ne için on bin euro istiyorsun? Yani lüzumsuz şeylere girerek Almanya'ya gelmek zor. Bu şekilde yaparsanız. Doğru yolla ilerlerseniz birçok artısı var, faydası var. Nedir? Çünkü sadece Almanya'ya geliş serüveniniz bulduğunuz işten ya da buraya gelmek için yapmış olduğunuz hazırlıktan oluşmuyor. Aynı zamanda geleceğiniz eyaletin e, göçmenlik dairesiyle de iletişiminiz gerekiyor, değil mi? Bir iletişime girmeniz lazım. Ne vasıfla buraya geldiğinizi e, anlatmanız lazım. Doğru mu? Doğru. Peki bu göçmenlik dairesi sizin buraya gelişinizin e, makul olup olmadığını değerlendirecek. Pardon, şurada ayakkabımın içine bir şey girdi. Şurada bir düzeltmem lazım. Göçmenlik dairesi burada sizin konsolosluğa vererek izin almış olduğunuz evrakları değerlendirmeye devam edecek. Sizin şartlarınızı, gelir durumunuzu, yaşadığınız evin metrekaresine kadar göçmenlik dairesine bildirmek durumundasınız.
Bunları düzenli olarak yapmak zorundasınız. Neticede buraya ilk gelişinizde süresiz bir e, oturum izniyle ya da çalışma izniyle gelemeyeceksiniz. Bunun sizin iş sözleşmeniz gereği belli bir süresi olacak. Bir yıl, iki yıl, üç yıl. E, neticede bu süre bittiğinde tekrar göçmenlik dairesine gidip, değil mi? Mevcut şartlarınızı onlara beyan edip ben bu, bu şartlarda, bu bölgede, bu şekilde, bu işte, bu miktarda para kazanıyorum, bu kadar metrekare bir evde oturuyorum, İşte şu kadar kişiyim, evliyim, evli değilim, çoluğum var, çocuğum var diyeceksiniz. Bunları bildirmeniz lazım. Dolayısıyla doğru bir iletişimle göçmenlik dairesine de doğru bilgileri vererek buraya gelme konusunda güzel ve dikkatli bir plan yaparak buraya gelebilirsiniz. O zaman buraya gelmek kolay. Öh, yanlış yollardan buraya gelmek zor sevgili dostlar. Evet, biraz konu dağınık olmadı ümit ediyorum ki ben kendimi anlatmaya çalıştım size. O yüzden e, buraya kimler gelebilir? İşte şu üniversiteden mezun, şurada denkliği var, öbür taraftan işte ustalık belgesi, kalfalık belgesi havalarda uçuşuyor. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Yeter. Gerçekten yeter. Hakikaten yeter. İnsanları suistimal etmekten bıkmadılar. Siz de suistimal edilmekten bıkmadınız. Yani bu kadar olur ya. Evet. Oh, bura niye bu kadar zor, zor bir yol böyle kayaların arasında. Ah. Yani suistimal edilmeyin sevgili dostlar. <clears throat> Şöyle genel olarak konuları toplayacak olursak. Evet. Ülkemizde yaşam koşulları oldukça zorlaştı. Farkındayım. İyi bir kazanç elde ederek ülkemizde yaşamak çok daha güzel. Fakat tabii ki imkansızlıklar sizi ee, göç etmeye zorluyor olabilir. Maddi imkansızlıklar ya da maddi imkanı olanlar da gelmek istiyor. Neden? Burada gerçekten rahat bir yaşam var. Mesela sevgili dostlar, ben Mersin'de yaşadım, Adana'da yaşadım. Böyle yürüyüş yapacağınız bir yer var mı? Bana söyleyin. Ben de size diyeyim ki vay, benim haberim yokmuş. Ben bilmiyormuşum, özür dilerim. Doğayla iç içe, sessiz, sakin, her anlamda. O açıdan birçok artısı var Almanya'nın. Sadece bir şey sayamam. Ekonomi diyemem ya da doğa diyemem sevgili dostlar. Sadece bunları söyleyemem sebep olarak ama birçok sebep var. Dolayısıyla şöyle bir toparlayalım demiştim. Tekrar toparlayalım lütfen. Arkadaşlar, buraya gelmek için insanların size yanlış bilgiler vermesini ya da sizi gaza getirmesini beklemenize lüzum yok. Gaza gelmenize lüzum yok. Bütün bilgiler açık ve net yazıyor. Yine merak ettiğiniz bilgiler varsa ben size hepsini anlatacağım.
Çalışma vizesiyle nasıl gelinir? İş arama vizesiyle nasıl gelinir? Mavi kartla nasıl gelinir? on sekiz A vizesi nedir? on sekiz B vizesi nedir? Mavi kart nedir? Hepsini tek tek anlatacağım sevgili dostlar. Anlattığım videolarım var. Kısa kısa videoları arttırmaya çalışıyorum size bilgi vermek için. Buraya geldiğinizde nelere dikkat etmeniz gerektiğini tekrar söyleyeyim. Özellikle birincisi dil konusu. Mutlaka sakin sakin Almanca çalışmak zorundasınız. Almanca öğrenmek zorundasınız. Almanca öğrendiğinizde işlerinizi çok daha rahat yaptığınızı göreceksiniz. Şöyle çekeyim. Evet. Almanca öğrenmeniz çok önemli sevgili dostlar. Almanca öğrendikten sonra eğer bir üniversite mezunuysanız e, buraya gelmeniz oldukça e, kolay bir şekilde gerçekleşebilir. Ama tabii ki bir hazırlığa ihtiyacınız var. Hazırlık yapacaksınız. Hazırlık yapmak zorundasınız. Hem maddi hem manevi, mental olarak da hazır olmanız lazım buraya gelmeye. Yani buraya sadece gelmek ve bir iş bulmak yeterli değil. Burada kalacak yer bulmak da bir mesele. Değil mi? Kendinizi anlatmak da bir mesele. Birçok çözmeniz gereken, dikkat etmeniz gereken detaylı konu var. Sevgili dostlar, video çok fazla uzamasın. on üç dakika oldu. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bilgilerle, farklı e, konularla yine size video çekeceğim. Ben de biraz yoruldum. Soluk soluğa kaldım. E, dolayısıyla Almanya'ya gelmek hem kolay hem zor. Geldikten sonra neler yapacağınızı bilmeniz lazım sevgili dostlar. <clears throat> Bunlara dikkat etmeniz için gereken bütün detaylı bilgileri ben size zaten vereceğim. Öncelikle Almanya'ya gelmek için üniversite mezunu arkadaşlarımıza sesleniyorum. Zaten büyük ihtimalle dört yıllık bir fakülte mezunuysanız otomatik denkliğiniz vardır. Otomatik denkliğinizle beraber mevcut diğer şartları da sağladığınızda rahat bir şekilde Almanya'ya gelebilirsiniz. Fakat yine de belli bir miktar maddi hazırlığa ihtiyacınız var. Tabii ki buraya gelip yeni bir yaşam kurmayı düşünüyorsunuz. Kolay değil. Farklı videolarda yine görüşürüz, konuşuruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.